Kızlar sonunda geldik alışveriş merkezine. Çok heyecanlıyım. Biz de. Of, acaba önce nerelere gitsek? Kanka dur bir acele etme. Daha yeni geldik. Of, bence de acele etmeyelim. Allah'ım ya neyse. Ne yapsak ki? Bilmiyorum ki. Hadi gelin birazcık gezelim. Kanka bu ne? Çok güzel, şuna bak. Aa, bana da çok yakıştı. Bu nasıl? Bu da çok yakıştı değil mi? Kanka en güzeli bu ya. Ben bunu alacağım. Kanka bu çok güzel değil mi? Bu bana çok yakışır. Kanka buna bak, ben bunu direkt alacağım. Kanka sen git ödemeyi yap. Biz seni bekliyoruz. Tabii ki de ödeme yapacağım. Bekleyin. Ya Eylül seninle bir şey konuşmam gerekiyor ama bana çok kızarsın diye konuşamıyorum. Aa, ne konuşacaksın? Niye kızayım ki ben sana şapşal? <laughs> Neyse hadi anlat bakalım Gizemcik. Ya bir şey söyleyeceğim. Sence Buse birazcık seni... Yine mi aynı konu? Ya of, bilmiyorum ki kanka, birazcık taklit ediyor gibime geliyor ama sanmıyorum yani, bilmiyorum. O zaman bir düşüneyim de bir şeyler bulmamız gerekiyor ama ne? Kanka ben bir hareket yapacağım. Eğer onun aynısını yapıyorsa o beni taklit ediyor. Ay kanka sus, geliyor. Evet. Tamam, teşekkürler. Geldim. Yapıyorum hızlı. Aa, çilekli şapka, bayılırım. Çok güzel oldu. Aa, portakallı şapka kanka, çok severim. İkiz olduk. Ben bunu beğenmedim açıkçası ya. Bu kalsın burada. Uyumlu da olmadı zaten değil mi kanka?